Don't you want to try my delicious ice cream? Get in here, you little
Bak nasıl bitirilir onu göstereyim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Bugün İce Scream bir nasıl bitirilir onu çekiyorum sizlerle birlikte. Ses vermeyi unuttum önceden. Şimdi Ghost moddayım. Şimdi nasıl bitirilir onu göstereceğim size. Yalnız çabuk olmamız lazım ki. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ben Tunahan Sarıkız. Video, videocuyum. Ben video çekiyorum. Oyun videoları. Şimdi ondan sonra kafeteryaya gidiyorum. Böyle şeyler yapıyorum. Arkadaşlar İce Scream videosu çekmeyi unutmuşum. Ama şimdi aklıma geldi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu çöplerde bir yerlerde çıkıyor, bu çöplerde. Yani mesela şurada çıkıyor, burada çıkıyor, burada çıkıyor, burada çıkıyor, burada çıkıyor. Yani her yerde çıkabiliyor bazen. Yerleri değişiyor o kağıdın. Ama o kağıdı bulabilir miyiz bilmiyorum. Bu arada benim yaptığımdan kopya çekebilirsiniz arkadaşlar. Aha bulduk. kırk sekiz elli dokuz. Şimdi şu anda Ghost moddayız. Bizi yakalayamaz o. Onlarla uğraşamayız yani normal modda olsak. Ben normal modu oynuyorum. O kadar çok da değil ama. Şimdi oil'ı almamız lazım. Oil'ı. Oil nerelerde çıkıyor biliyor musunuz? Bazen şurada çıkıyor, bazen burada çıkıyor, bazen çekmecede çıkıyor o oil. Ben de hiç çekmecede çıkmadı. Hep buralarda çıkıyor. Hem de ne işe yarıyor biliyor musunuz? Don, Donut'mış. Oradaki Donald'ı parkinge gittiğimizde oradan kardını alabilirsiniz.
Şimdi hemen Playground'a gidiyorsunuz. Bu arada çok hızlıyım. Çok hızlı olmam gerekiyor. Şimdi bu parayı alıp buradaki kola var ya, kola yeri. Oradan bir silah çıkacak şimdi. Buraya atın parayı. Şu butona basın. Evet, buradan gelecek silah. Bu parking için işe yarıyor. Şimdi oil ne işe yarıyor biliyor musunuz? Ee, şu, şu deliğe girmeniz gerekiyor. Girelim. Oradaki venti açıyor. Dur şimdi açacak. Böyle açılıyor tabii ki. Basılı tutmanız gerekiyor. Ve ben şimdi e, benzin almaya gidiyorum. Evet, benzini al. Tamam, oraya gitmeliyiz şimdi. Bir şey diyeceğim, buradan da gidilmiyor ha. Eski sürümünde buradan gidiliyordu. Ama şimdi gidilmiyor. Bak. Oradan geçilmiyor. Oradan geçmen gerekiyor demek ki. Delikten geçmen gerekiyor ki rahatça oyunu bitiriyorsun. Ben normal moddan oynasam arkamda değildir inşallah. Ya da Ghost modda değiliz biz. Ha, Ghost moddayız, Ghost. Yan, yanlışlıkla öyle dedim. Yakalayamasın diye. Çünkü ondan mı uğraşacağız ya? Şu ağzını açmayayım da yoksa dura dura yorula yorula bitireceğiz şimdi. Ya Rod. <laughs> Rod. Bu arada Angry Neighbor çekmemi isterseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da. Yorum yazmayı da unutmayın. Angry Neighbor videosu çekeceğim yakında. Onu da izlemeyi unutmayın. Tam benzinimizi doldurduk. İce Scream iki de çıkacak, merak etmeyin. Ice Scream iki nasıl bitirilir onu da çıkacak. Ya da Ice Scream üç nasıl bitirilir o da çıkacak. Ice Scream dört nasıl bitirilir o da çıkacak. Ama ben Ice Scream beş bitirdim ama kopya ile bitirdim onu.
Oo, tekte abi, tekte. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu bunu indirdiğinizde o doğru olmuyor. Şunları da indirmeniz lazım normalde. Ama tekte yedim. Şimdi oradaki anahtarları alıp, şimdi anahtar buralarda bir yerde. Anahtar şurada oluyor. Ondan sonra buradan çıkıyor. Aa, ben de burada çıktı. Buradan çıkıyor. Bir de nerede çıkıyor biliyor musun? Şurada çıkıyor. Burada çıkıyor. Burada çıkıyor. Ondan sonra şu korsanın geminin içinde çıkıyor. Ve bunda da çıkıyor. Her yerde çıkıyor işte. Bunda da çıkıyor. Ofis anahtarı bu. Polis ceketinin içinde çıkıyor bu. Dur, Rod oradan geçmeme izin vermez. <clears throat> Tamam, şimdi ben gidiyorum. Şimdi bu ofis anahtarını arabaya atıp ha, yorum yazın da ben diyeyim, yorum yazın da deyin ki abi Angry Neighbor videosu çek de. Ama ondan sonra da abone olmanız gerekiyor. Öyle istiyorum ben. İlk önce abone olun, sonra çekebilir misin deyin. Ondan sonra da ben çekerim Angry Neighbor videosunu. Tamam mı arkadaşlar? Olur mu? Anlaştık mı? Şimdi evet, parking'e gitmeliyiz şimdi. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bu arada çok konuşma yaptım. Minecraft'tan beri. Şu silahı alıyorsunuz. Evet. Bu buraya açıyor. Nereye açıyormuş? iki yüz on üçü. Evet, buraya düğmeye ateş edin. Evet. Atın şuraya. Şimdi benzini alın. Benzini doldurun. Üstüne dökmüyorum. Benzin dolduruyorum. Evet. Şimdi hemen onu kullanmayacağız. Onu hemen kullanmayacağız. Bak. Kapıdan gideceksin şimdi. Ben de Donald mı diyordu? Tamam. Oradaki Donald olan yeri açacağız. Tamam. Bu kartları olan yer. Şimdi Donald nerede? Donald. Donald.
Donut bu mu? Tamam. Kart bu arkadaşlar. Şimdi bununla neyi açıyorsunuz biliyor musunuz? Video çekiyorum. Boşu boşuna ağzımı yormam yani. Şimdi iki yüz otuz beş. Hemen parkinge gidiyorsun. Yalnız video çekerken bayağı bir ağzımı açtım. Bayağı bir konuştum. Abone olun, like atın deyip durdum. Şimdi iki yüz otuz beş buralardı bu arada. Öyle deyince de mi abone olmuyorlar? Ben diyorum ki Angry Neighbor videosu gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Ondan sonra ben zannettim ki abone olacaklar. Evet. Oyunu bitirdik şu an. Nereye açtık? yüz dördü. Evet. Buradan sonra Players'te kesiyorsun. Bunu şey yapıyorsun. Bu kitabı okumanıza gerek yok. İngilizce yazıyor. Anlamazsınız. Şimdi burada bir şey var. İçinden Cake Games çıkıyor. Video çok uzun, kısa olmuş. Tamam. Adamlar on üç dakikada bitiriyor normalde. Ama ben kısa olsun diyor. Evet, oyun bitti arkadaşlar. Bitti oyun. Hadi zıpla. Şimdi. Evet arkadaşlar, Ice Scream iki gelecek birazdan. Ama o da ne zaman? Abone olduğunuz zaman. Nasıldı ama? Çabucak bitti. Asıl Ghost Mode'dan bitirdik. Ben bu oyunu çok bitirdim asıl.
Şimdi videoyu durduruyorum. Ha, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Videoyu kapatıyorum. Bay bay.